Ne?
Bu ne lan?
Bu ne? Ne?
Patır sesler geliyor.
Ah kafama yapıştı. Kafama yapıştı, tut şunu.
Gel lan buraya.
Öldürüyor lan beni.
Si si. Aa.
Aa, aa. Yardım edin.
<laughs>
Aa.
Kaybetti. Heh. Bir şey var bu. Aa, gemiye geldik. Tamam ya. Boş ver. <laughs>
Ömer. Ömer sen var mısın?
Aa.
Ah. Kaç.
Bu ne lan?
Öldüm.
Ananı bacını, bu ne? Aa, hadi lan. <laughs> Ne dedin?
Seni ezeceğim.
<laughs> Tamam.
Kafkas Bey daha erken değil mi?
Bir şey olmaz.
Kaldırma kaldırma kaldırma.
Kaldırma kaldırma kaldırma. <laughs>
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
Ben bir şey <laughs> ben bir şey yapmadım.
Welcome to our disciplinary process.
Bir şey yapmadım.
Bence.
Yani.
Ben nasıl, aa ben nasıl, ben nasıl zıplayacağım oradan? Ömer sen alsana şunu.
Ver. Yanına gidince bir şey yapmıyor.
Şaka yapmıyor bir şey yapmıyor. Yanına gidince bir şey yapmıyor ama eşyasını aldığından saldırıyor. Çabuk kal, çabuk lan lan. Bana geliyor bunlar. Bunlar niye bana geliyor? Bana niye geliyorsunuz? Ölüyor. Ya ya. Tamam kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Gel Kafkas. Beni bırak. Beni bırak.
Ya sabahın bu saatinde sen ne bir orospu.
Ya arada telsizi kapayacağım, haberin olsun. Ya. Uçuracak beni.
Kafana bindi, kafana bindi.
Beni uçuracaklar. Beni uçuracaklar. Al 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 al. İtemi al. İtemlerimi al. Atamıyorum. Ne bırakın beni. Hayır. Hayır.
Adam uçuyor.
Atamıyorum.
Oo.
Ne bırakın beni. Hayır.
Adam uçuyor.
Hayır.
Oo.
Adam uçuyor.
Hayır.
Aa, arı da var. <laughs>
Hayır bana beni. Yardım edin.
Sakin ol.
Yardım et.
E, gemiye gir, gemiye. Gemiye gir.
Lan. Ulan şöyle.
Tuttum lan. Tuttum lan. Tuttum lan.
Lan!
Aa.
Güle güle.
Ya yapacağın şey. Bırak beni, bırak. Hay senin yapacağın iş.
Gel gel gemiye gir oğlum.
Uç. Bıraksana.
Aa tekrar
Hay ben böyle işi. Arılar öldürüyor şimdi de. Yapacağınız oyunu.
Arı.
Senin kafanda yok. Ben ya bırak bırak.
<laughs> Adam uçuyor yine.
Ya, ya yapacağın işi bırak ya. Lan yardım edin. Hayır hayır.
Ne yapabilirim?
Ağaca çıktım.
Evet görüyorum.
Ağaç. Hayır. Aşağı düşeceğim. Boş. Ben ben gidiyorum.
Gel buraya gel, gel buraya gel.
Ge girdim içeri girdim.
Seni hapşırım.
Yardım et, ben Kafkas, kardeş, abi öleceğim. Aa, aa.
Hayır. Ah.
Tamam bırak.
Dur Berat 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 çıkar.
Lan çıkın.
Eyvah.
Lan.
<laughs>
Allah'ım. Abi sen benim kadar salak bir adam görmedim hayatımda.
Aa şey kırılmış. <laughs> Şey kırılmış.
Neredesin?
<laughs>
Abi.
Aa şeyler kırılmış. Neyse bizi koy bari, bizi koy.
Oyunda kırılmayan tek şeyi kırdın. Arabaya nasıl kırmaya geldin?
<laughs> Arabayı kırdım arabayı. <laughs>
Abi güzel adam ya.
Paramız yetmez.
Deli mi Berat? Berat, Berat dur bakayım, Berat deneyeceğim. Berat dur Berat.
Bu ne? Ee?
E E e bok gibi silah.
<laughs> Oğlum bu ne saçma silah.
Evet arkamda Berat geldi. Şurada bir şey gördüm. Şurada bir şey gördüm.
Görme.
Şaka yaptım. Gördüğüm gibi yaptım.
Ayda. Oha kapıyı kırdım lan ben. Oğlum ben de demek ki çok güçlüyüm.
Lan yürü git. Yani benimkine bak.
Yarışalım mı? Ananın seni be! Gerizekalı öyle kapı mı açılır? T B şunu kırmadan al. Sana bu silahı vereceğim.
Dur. Araba nerede bakayım?
Bak şunu kırmadan al, sana bu silahı vereceğim. Ya mal ya.
İyi.
<laughs> Ya gerizekalı.
Onu sen mi yaptın? Aa! Kaç! Kaçma! Aa!
Aç kapıyı. Ne oluyor? Ya gelsene buraya.
Hazır mısın Gaafgas?
G F iş görmedim valla.
Utku ne yapıyorsun?
Ne oldu kardeşim?
Bir arkana baksana.
Evim nasıl kardeşim? Uf, otistik ev değil mi?
Ben de.
Oğlum bir de niye beni bıraktınız lan? Ama. Ha yanarsınız.
Hayır. Hayır.
Ya gelsene buraya orospu çocuğu!
Gaafgas öldü.
Böyle yanarsın.
Kafkas, Kafkas, Kafkas. Bütün eşyaları yandı. Duyuyorum, duyuyorum, bekle. Araç uçuyor. Araç uçuyor.
Araç mı uçuyor?
Abi adam öldürdüm ya. Adam öldürdüm. Aa! Aa!
Oha T R ne oldu?
Böyle bir aşk ne geçmişte ne de bundan sonra.
Utku!
Dönemezler seni asla.
Ha otobüs. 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 Otobüs orada. Otobüs otobüs. Oha! Oğlum ne yapıyor?
Kanka kanka dur dur kanka kanka.
Ya ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun ya?
Yeter yeter.
Bana ne oldu şu an? Bana ne oldu şu an?